Evet arkadaşlar. Ankara'ya gidiyoruz. Yolculuk yapıyoruz şimdi. Baha yine oyuncak istiyor. Oyuncak alacağız şimdi Baha'yı seçeceğiz hep beraber. Evet, burada bir sürü oyuncaklar var. İstediğini alabilirsin hadi. Al. Neymiş o? Bunu mu alalım? Al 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 bakalım. Al Bahacığım. Al. Hangisini istiyorsan al hadi. Bir sürü çeşit var arkadaşlar. Seçemedi Baha. <gasps> Bu da neymiş böyle? Şapkalı. Gördün mü?
Araba. Araba.
Burada da var. Bunu mu? Bak bakalım buna da. Bu da böyleymiş.
Wow, bu neymiş?
Hangisini istiyorsun? Aa, cips de almış.
Bu ne?
Aa, bak orada da varmış. Al.
Bu ne?
Ha, işte seninkiler burada.
Bu ne?
Evet. Bir sürü varmış burada da. Bak renkli arabalar da varmış burada.
Bu ne? Bu araba.
Ha, böcek araba. Evet bak buradalar. Böcek arabalar bunlar. Wow, bak Uğur böcekli arabalar, renkli renkli. Toplar da varmış içinde. Yine Baha ne yapacağını şaşırdı, <laughs> bir sürü oyuncak. Wow. Hangisini istiyorsun?
Gidiyorum. Nerede?
Bunu alabilirsin istersen bak. Uğur böcekli. Kepçeden var zaten bizde. Başka bir şey al. Onun aynısından var. Aldık onun aynısından. Bunu mu alalım?
Bu.
Tamam, kepçeyi beğendik. Kepçeyi alıyoruz o zaman. Tamam mı? Onu alacağız mı? Alalım mı bunu? E hadi gel ödeyelim o zaman. Abi ödeyelim.
Hadi.
Tamam, gidiyoruz ödemeye hadi.
Hadi.
Tamam. Evet, Baha'ya ekskavatör aldık. Yani kepçe. Baha sür bakalım nasıl gidiyor hadi. Sür nasıl gidiyor? Aldık ya, bakalım hızlı gidiyor mu? Önüne bak, önüne. Çok hızlı gidiyor ya. Allah Allah, dur dur dur, döndür döndür. Ya kaza yapacağız. Yavaş sür Baha ya. Çok hızlı gidiyor. Sür sür sür. Güzel değil mi? Oo. Gidiyoruz. Döndür hadi. Evet.